Bir Demet Tecrübelerim kanalına hoş geldiniz. Güzel bir hikayeyle karşınızdayım. Evet, hikayemiz geliyor. Nasrettin Hoca yolda yürürken ansızın ensesine okkalı bir tokat yer. Şaşkınlıkla arkasına döner, tanımadığı genç bir adam karşısındadır. Ne cüretle vuruyorsun bana? Özür dilerim hocam, sizi başkasına benzettim. Küçük bir hata yaptım. Siz de pireyi deve yaptınız. Hocanın cevabı nettir. Yürü bakalım, kadıya gidiyoruz. Mahkemede kadı her ikisini de dinler. Ancak tokadı atan genç kadının akrabasıdır. Kadı meseleyi örtbas etmek ister. Hoca, bu genç şimdi kendi kendine bir tokat atsa bu iş kapanır, ne dersin? Olmaz. Adalet yerini bulmalı. Kadı çaresiz karar verir. O halde bu genç Nasrettin Hoca'ya beş kuruş ödeyecek. Git parayı getir. Genç çıkar ama saatler geçer, ortalıkta görünmez. Mahkeme kapanmak üzeredir. Hoca beklemekten yorulmuştur. Sonunda dayanamaz, kalkar ve kadının ensesine tokatı indirir. Kusura bakma kadı efendi, daha fazla bekleyemedim. O genç gelirse beş kuruşu sana versin. Hadi bana eyvallah. Evet. Adalet terazisini eğip bükersen gün gelir o terazinin kefesi sana döner. Unutma, adaletsizlik eninde sonunda sahibine geri döner. Evet, sizler bu hikayeyle alakalı ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyorum. Daha fazlasıyla alakalı kanalıma bekliyorum. Abone değilseniz abone olur, like atar ve videomu paylaşırsanız çok memnun olurum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. İyi günler.